Merhaba, bugün size mod tanıtımının birinci bölümündeyim. Minecraft Star Wars modunu tanıtacağım. Biliyorsunuz bu aralar çok sevilen bir film. Evet. Şimdi yeni hayvanlar ve yeni eşyalar. Önce tabelalardan başlayalım. Tabela olarak bunlar çıkıyor. Böyle şu dev makineden savaşmak için. Bir de arkada var. Bir de böyle. Bir de böyle çıkıyor. Bir dakika, şimdi mobları da göstereceğim için şimdi. Önce hayvanları gösterelim. Şimdi hayvanlarımızı alalım. Tamam. İneklerim, ay inek demişim. Köylülerimiz böyle değişik şekillerde çıkıyorlar. Böyle garipler. Öldürelim bunları. Dikkat edelim. Tamam. Öldürsünler. Şimdi bunlar tavuklarımız biraz değişikler. Neden böyleler bilmiyorum. İçinden de bu lastiğe benzer şeyler. Onlar tüy. Lastikler tüy bu şey modda. Neden bilmiyorum. Evet. Nadir çıkıyorlar herhalde. İneklerimiz biraz garipler. Evet, böyleler. İçinden normal et çıkıyor. Böyle bizon gibiler bence. Boynuzları çok tatlı. Sen çok tatlısın. Asıl bunlar. Ayı gibi bir şey bunlar. Bunlar domuz. Evet, domuzlarımız böyle acayip garip çıkıyorlar. Aslında bu modda yeni bir şey yok herhalde. Yeni bir şey yok yani. Sadece değiştirmişler her şeyi. Çok güzel bir mod, indirmenizi tavsiye ederim. Linkini koyamayacağım çünkü nasıl koyuluyor bilmiyorum. Ay özür dilerim domuzcuk. Neyse bunları da öldürürüm. Hii, ne yaptım? Bunun başıma geleceğini biliyordum. Neyse. Bunları gördünüz zaten. Tamam. Şimdi bunlarda değişen bir şey yok. Normal. O yüzden bunları göstermeyeceğim. Yani köpekler de normal. Kurtlar yani. Bunlar da normal herhalde. Evet, bunlar da normalmiş. Eşyalara birazdan gireceğiz. Bu da normal. Yani Tamam, şimdi öbür hayvanlara geçelim. Bunlar şey şimdi. Bu tavşanları gösterdikten sonra. Aha, örümcek. Durun. Ben şurayı şey yapmayı unuttum. Buraları etrafı ışıklandırdım ki şey canavarlar çıkmasın diye. Neyse. Tavşanlar aynı. Bunlarda değişen bir şey yok. Şimdi canavarlara geçelim. Sen bir kenarda dur. Demiyor musun? Evet, time. Night. Evet, night. Şimdi hop. Şimdi creeperlarımız böyleler. Evet, böyle çok değişik creeperlarımız var. Ben filmi hiç izlemedim çünkü ne ya adını bile unutuyorum. Yani o filmi sevmiyorum. Şimdi Enderman aynı. Git bakalım. Bunlar da aynı. Hemen hemen aynı. Bunlar ürkütücü. İskeletler biraz ürkütücüler bence yani. Ürkütücü, daha önceden hiç ürkütücü değillerdi bunlar. Şurada canımızı gösteriyor. Şimdi iskelet, slime, slime'lar aynı. Bunlar da aynı. Ah, bu zombilere bayılıyorum. Merhaba zombi. Star Wars'ın baş şeylerin yani şeylerinden biri, muhafız ne diyeyim askerlerinden. Onlar kötü mü iyi mi hiç bilmiyorum. Kusura bakmayın. Şimdi neredeydik? Ha, zombi hop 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 hop. Tamam. Bunlar daha iyi arkadaşlar. Bakın ellerinde kılıç var. Zombi, domuz zombileri deniyor herhalde. Bunlar net cehennemde yaşıyorlar. Bunların elinde kılıçlar var ya. Ay çok tatlısınız. Sizi. Voilà. Tamam, öldürdüm. Bunlar için bir su açalım hemen.
Bunda bunlar aynı herhalde. Değişen bir şey yok. Yani hadi. Merak etmeyin. Bütün eşyaları tanıtacağım. Linkler nasıl koyuluyor öğretirseniz yani şeylere yazabilirsiniz. Onun linkini atarım belki. Evet, bunlar aynı. Ay ne yaptım? Ölün ölün. Öldünüz mü? Öldü hepsi herhalde. Evet. Şimdi bunun üstünü böyle kapatalım, bir şey olmaz. Evet. Bu da değişmiyor. Örümceklerde bir şey değişmiyor. Bunda da bir şey değişmiyor. Ay sizi sevmiyorum. Neyse. Ya niye koyup duruyorum ben? Nereye gittiniz? Böyle yapalım en iyisi. Hop. Hop. Tamam. Gast. Oy. Gast'ta değişen bir şey yok arkadaşlar. Blaze. Blaze'de de yok. Neyse. Artık eşyalarımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan yemek yerinden başlayacağız. Değişen bir şey bu aynı gibi. Bu çubuğu biraz değiştirmişler. Bu ne? Bol. Bardak. Tabağı bardak yapmışlar. Boş bardak. İşte bu tekerlekler koyulmuyorlar. Göstereyim. Çünkü bunlar dediğim gibi tavukları şey yaparken şey bunlar. Tüy. Hani bu silexmiş ama ne olduğunu bilmiyorum. Yani Türkçesinde bu şey kağıt. Bu ne anlayamadım. Flash. Ok yazıyor. Bunun ne olduğunu tam anlayamadım. Değişiyor mu acaba böyle? Bunun hiçbir fikrim yok. Kemik normal. Ha bu da bunun dolusu. Boş bardağın dolusu diyelim. Şey çorbası, mantar çorbası bu da. Şey şeklinde yapmışlar. Neyse şeyler bu değişiyor. Bu ne? Poudre de pierre luisante. Aa, şeyin pudrası. Şunun.
Taş.
Parlak taşın. Cehenneme gittiğinizde bulursunuz. Tamam. Bunda blade'lerden çıkıyor.
Evet. Burada da aynı şeyler var. Şimdi buraya geçelim. Burada bir tek bu değişiyor. Bütün şey raylar aynı ama bir tek bu ray değişiyor. Siz zaten genellikle bunu kullanırsınız yani bence. Çok güzel. Şimdi bunu deneyelim. Oha, çok yavaş gidiyor ama. Bir takım sesler geliyor, özür dilerim. Neyse buradaydık. Tamam. Şimdi bu ok. Bir de bu. Bu oku şeylerin elinde vardı. Bakın böyle çok güzel. İkinci seviyeye gelince bırakıyorum ben. Çünkü bakın kırmızı ışıkların üçüncü seviyeye gelince bırakınca böyle oluyor. İkinci seviyede güzel. Dur bir de pek uçmuyor ama. Çok garipmiş, durun bakın okunu bir koyalım. Almazsam. Oku biraz garipmiş. Şeker gibi. Eğer bu mod tanıtımlarının devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlara ya da beğenmeyi unutmayın. Bu neymiş? Brick. Bunu bilmiyorum. Filmini izleseydim belki bilirim. Tamam, buraya geçelim. Şimdi silahlara geldik. Bu buğadan yani şeyden, ağaçtan bir tane kılıç. Bu da şıkmış bence. Bu ağaçtan, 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 ağaçtan. Ha, bu taştan bir tane. Hani bu meşhur Star Wars'ın meşhur parlayan kılıçlarından. Kaç dakika olmuş? 15. Onlardan. Evet. Bu demirden, bu diamond'dan, bu da altından. Bunlar da işte. Aa, en sevdiğim yer kıyafetlere geçelim şimdi. Bunları alamadım yanlışlıkla. Ha, tamam, bu Japon cuir, Nikon cuir, Ton cuir, Ton cuir. Bunlar deriden her şey. Bunlar deriden. Şu an üstümde deneyemiyorum. Çünkü ben kreatifteyken yapamıyorum. Neyse hızlı hızlı geçelim. Evet, bu siyah. Bunlar şey demir şeyden, demirden. Yani tam demirden değil de askerlerin koyduklarından. Neyse bu çok güzel. Star Wars'ın şeylerin, Star Wars'ın kahramanlarınınki. Ben bunlar çok bayılıyorum ben bunlara. Bunları giyince artık tam bir Jedi şeyi oluyorsunuz. Bunlar kötüydü herhalde, bilmiyorum. Neyse bir de bunlar var mor. Bir de bu var. Kesko. Bunlar da altından artık. Şimdi bloklarımıza geçelim. Herhalde yetmeyecek zamanım. İki videoya bölebilirim.
Ha, bunlarda bir değişiklik yok. Bunu alalım. Bunu. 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 Kapılara sonra geçeriz. Bunları bir dizeyim. Sonra bakarız. Göz gibisiniz siz. Şimdi. Bu blok de charbon. Bu şeymiş. Evet, bu kömür. Elimde olan kömür. Bunu bilmiyorum. Bu redstone. Bu cam. Bu parlayan taştan. Bu eşel. Gemi falan yaparsanız çok güzel görünür vallahi. Bu da sünger. <laughs> Şimdi şey geçiyoruz. Kapılara. Öbürleri aynı. Bir tek bu ve bu var değişik. Bu çok şık bir kapı bence. Bu normal şeyin kapısı, şey kapısı. Şeyden durun, basamak alayım bir tane. Bunlar tapi bunlar. Şimdi daha gösterecek bir sürü şey var. Olmazsa neyse ben ikinci partı yapar devam ederim. Neyse, abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve bu mod tanıtımlarının serisinin devam etmesini istiyorsanız yorum ya da beğeni atmanız yeterli. Bay bay.